Sovyetler Birliği'nin çökmesinin bir market ziyaretiyle başladığını biliyor muydunuz? Eğer beni takip etmeye başladıysanız gelin anlatalım. Yıl bin dokuz yüz seksen dokuz. Sovyetler Birliği dimdik ayakta görünüyordu. Ama çöküş hiç beklenmedik bir yerde başladı. O sıralarda Boris Yeltsin Amerika'ya resmi bir iş ziyareti için gitmişti ve Teksas'ta sıradan bir süpermarkete girdi. Koridorlar sonsuz gibiydi. Raflar rengarenk ambalajlarla, yüzlerce çeşit yiyecekle doluydu. Gazlı içecekler, dondurulmuş yemekler ve onlarca peynir çeşidi. Yeltsin, Sovyet kıtlık sisteminde büyümüş biri olarak bunu görünce adeta şok geçirdi. Marketin ortasında sıradan bir Amerikalı vatandaşın bolluğu karşısında yirmi dakika boyunca sadece puding raflarına baka kaldı. Daha sonra anılarında yazdı. O an halkım için umutsuzlukla hasta oldum. Çünkü sıradan bir Amerikalı vatandaş Sovyetlerin elitlerinden çok daha iyi yaşıyordu. O ziyaret sade bir market gezisi değildi. Boris Yeltsin'in kafasında bir kıvılcım yaktı ve o kıvılcım iki yıl sonra Sovyetler Birliği'nin sonunu hazırlayan bir fırtınaya dönüştü.